Evet, Köln'deyiz. O kadar fazla Türk işletmesi var ki şaşırmamak elde değil. Türkçe konuşurken bile gelebilirler. Petek Pastanesi. Evet, bir anda yağmur yağdı Köln'de. Sokağı sevdim. Türklerin olduğu sokak. Burası fazla fazla sayıda Türk varmış sokakta. Yani işletmeler var. Çiğ köfteci bile var. <laughs> Evet, çiğ köfteci de var burada. Gerçekten Almanya Köln çiğ köfteci. Sonra karşıda da vardı. Ha, şu ileride Cihan'ın restoran var. Sonra Hasret Pastanesi var. O kadar fazla var ki. Çiğ köfte, falafel. Evet, Köln'ün meşhur çiğ köftecisi. Kardeşimin yanına geldik.
Al kardeşim.
Vay vay vay.
Al.
Çiğ köftenin kralı.
Gel.
Bakalım tadacağım.
İslam.
Türkiye'de çok yedim. Bakalım burada nasıl? Türkiye'dekinden daha güzel abi. Gerçekten harika. Evet, Köln'ün meşhur çiğ köftecisindeyiz.
Evet. Veganla.
Kardeşim. Neresi ne?
Çiğ köfte veganla.
Çiğ köfte Vegan Land.
Lan. Yani vegan oluyor aynen.
Vegan şehri. Veganın yeri.
Vegan şehri öyle oluyor.
İsmi ne kardeşim?
Benim imdat diyebilirsin.
İmdat kardeşim.
İmdat, imdat, yardım et.
Türk oğlu Türk.
Eyvallah. Tabii tabii tabii.
Burada. Türkmen.
Her zaman her zaman.
Kardeşim valla çiğ köfte şeyler Almanlar yiyor mu?
Ya Almanlar yiyor.
İnşallah.
Şimdi yavaş yavaş hani alışmaya başladılar.
Alışmaya başladılar.
Aynen. Önceden mesela önceden geliyorlar soruyorlar nasıl bir şey falan filan işte.
Gel ıslanma. Tadına bakıyorlar.
Aynen öyle. Önce tadına bakıyorlar sonra yavaş.
Ama yavaş yavaş alışabilirler belki. Döner de böyle olmuştu.
Tabii tabii. Tabii aynen öyle.
Doğru değil mi?
Aynen. İşte şimdi yavaş yavaş falafeldir bilmem nedir falan.
Şimdi bu Türkiye'de çiğ köfte her yerde var biliyorsun. Türkiye'de çiğ köfte her yerde var.
Aynen. Ama şimdi bizim ürünler hepsi vegan yani.
Öyle mi? Tabii.
Et ürünleri yok hiç.
Et yok, şey yok.
Çünkü yasak bizde.
Tabii tabii.
Çünkü vegan olduğu için yasak. Hiç et mesela içli köfte.
Zaten çiğ köfte vegan olur ya. Çiğ köfte şey koyulmaz zaten değil mi?
Köftenin hası etli olur da ama etsiz daha güzel oluyor.
He ya tabii. Etsiz daha güzel değil mi?
Aynen. Mesela içli köftemiz var. O da aynı. Patatesten falan oluyor.
Bu caddede hep Türk şeyleri var. Niye öyle o?
Tabii tabii. Bu cadde daha bir şey değil.
Bu cadde
Bir tane Koç kasa var.
öyle mi?
Orası hepsi Türk.
Allah Allah.
Valla.
Ya buraya Küçük İstanbul diyorlar.
Götüreceğim bizi oraya.
Koç kasa.
Tamam gelmişsen götürürüm seni.
<laughs>
Ayıp ettin ya. Ben gel. Seni
Lan
Ya ya ya.
gezdireceğim.
tabii
Gezin gezin.
Ben
bana bir selam verdiler. Borçlu çıktılar.
Brüksel'e götürdüm. Brüksel, Amsterdam.
Evet, mobilyacı. Şafak Koçer. Burada da mobilya dükkanı açtı.
Evet.
Umut Fizyoterapist. <laughs> Evet.
Götürüm
Simit Plus. Görüyorsunuz. Orada. <laughs> Evet, mangalla.
Abicim gel.
Türkiye'de bu kadar Türkçe şey yok.
Şuraya bak.
Şurada karşında bak.
Ha bu mu?
He.
O Lukas Podolski'nin dönercisi.
Yemek yemedim sen bak göreceğim.
Mangal. Evet, Lukas Podolski'nin dönercisi.
Valla bu lahmacun var, bu şey
Lukas Podolski.
Bura gel.
Ha?
Mangal. Mangal. Lahmacun döner ama döner yok sanki. Göremiyorum şurada. Bir herhalde.
Valla unuttum almış meğer Serhan içinde kalıp bak ne olsa imada evlenmesin.
Evet. Podolski'nin dönercisi. Çiğ köfte de var, pizza da var. Ama burada döner yok o zaman oğlum burada.
Ha vallahi ben de çok sevgilim sen.
Burada döner yok burada. Burası lahmacuncusu bence.
Hadi o zaman şuraya gidelim.
Podolski'nin lahmacuncusu burası.
Allah var vallahi doğru değil. Sen ne yapalım?
Lahmacun şubesi bir gidelim şey yapalım.
Evet, Beyan Süpermarket. Görüyorsunuz Beyan. Dönerciye geldik. Dönere bak, dönere.
Yeter, yeter lan, yeter.
Dönere.
Kurban oldum.
Evet. Bir restoranda geldik. Burada yemeğimizi yiyeceğiz Köln'de. Oradan sonra katedrale geleceğiz. Bakalım. İnsan vur gidek.
İsam gece yollar açık, sen vurursun gideriz.
Gideriz, gideriz, vururuz, vururuz.
Haydi bakalım.
Sen vur.
Götür bizi, gönder.
Götür beni gittiğin yere.
İsam sen vur.
Ay sen de.
Ben bir şey söyleyeyim.